Merhabalar, bu videoda Yevgeni Zamyatin'in Biz adlı kitabını inceleyeceğim. Kitap tüm distopya kitaplarının atası olarak geçiyor. Kitapla alakalı kısa bir araştırma yaptığınızda 1984'ün, Cesur Yeni Dünya'nın kitaptan esinlenerek ortaya koyulmuş eserler olduğunu görüyorsunuz ve açıkçası bu sizi oldukça heyecanlandırıyor ve bu kitaba olan beklentinizi arttırıyor. Bakalım kitabın kapağını açınca neyle karşılaşacağız? Devrim olmuş, tek dünya devleti kurulmuş, tüm insanlık Veli Nimet adında bir diktatör tarafından yönetilmektedir. Ufak bir detay, bu diktatör her yıl seçimle tekrar başa gelmektedir. İnsanlık camdan evlerde yaşamakta, sadece cinsel ilişki esnasında perdelerini örtebilmektedir. Devlet bu konuyu da düzenlemiş, pembe biletle olayı kontrol altına almıştır. Toplum yeşil duvarlarla doğadan kesin bir şekilde ayrılmıştır. Hikayemizdeki dünya böyle. Şimdi gelelim nasıl anlatıldığına. Hikayeyi İntegral'in baş mühendisi ağzından dinliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bana integral ne? Tek dünya devleti kurulunca bu veli nimet şu şekilde bir şey istiyor. Biz diyor ki kendi yönetim tarzımızı dünya dışına da yayalım. Ya seve seve buna tabi olsunlar ya da zorla biz bu yönetim tarzını bu insanlara ya da bu varlıklara dayatacağız. Ve bunun için bir uzay gemisi inşa etmeye başlıyorlar. Bu uzay gemisi de integral. Hikaye kendi içinde tutarlı olsa da dışarıdan bakan için ilk etapta biraz garip oluyor. Çünkü bizim mühendisimiz kayıt tutuyor. Kayıt 1 diyor, olayı anlatıyor. Kayıt 2 diyor, olayı anlatıyor. Tabii bir romanın akışı genelde böyle olmadığı için ilk etapta size tuhaf geliyor ama şu açıdan bakmanızı tavsiye ederim. Bu kayıtları da kendi içinde yaşadığı medeniyetin yapı taşları olarak biriktiriyor şeklinde düşünürseniz olay daha farklı bir hal alacaktır. İşin en temel noktası ise toplumda matematik her şey. Hatta insanların ifadelerini bile kahramanımız matematiksel olarak değerlendiriyor ki bu ilk etapta sizi tabii şaşırtabilir. Yüzünde aniden bir X oluştu diyor. Siz diyorsunuz ki X ne? Hani bilinmeyen bir şey oluştuğunu vurguluyor benim fikrim. Ve aslında bu da matematiğin ne kadar yetersiz kaldığını insana anlamada gösteriyor. Tuhaf hikayemiz bu şekilde ilerlerken kahramanımızın karşısına güzel bir kadın çıkıyor ve mühendisimizin tüm kimyası bozuluyor. Kadın diyorsam tabii bir ismi yok. Çünkü her şey matematik olduğu için sadece bir numarası var. Kahramanımızın kulağına şu şekilde fısıldıyor. Duvarın ötesinde başka bir hayat var. Ve olaylar gelişiyor.
Özetlersek, eğer daha önce hiçbir distopik kitap okumadıysanız ben bununla başlamanızı önermiyorum. Kitap çok parça parça olduğu için odaklanmakta zorluk çekiyorsunuz ve hep bir kopukluk oluşuyor. Yazarın anlatımı da edebi değil, daha matematiksel ama tabii böyle olması benim için hiçbir şey ifade etmiyor çünkü karşıdaki olayı ve duyguyu hissedemiyorum açıkçası. En büyük endişem de bu kitabı okursunuz, ondan sonra 1984, Fahrenheit 451, madem dersiniz ki bunların atası böyleyse bu kitaplarda dandiktir, onları okumazsınız. Çok şey kaybedersiniz. Ama eğer ben bilim kurguyla alakalı çıkmış her şeyi okurum, bakalım 1984 neyden esinlenmiş, Cesur Yeni Dünya neyden esinlenmiş derseniz okuduğunuz zaman diğer kitapları okurken aa burada bak alıntı yapmış diye görebiliyorsunuz ama onun dışında hakikaten güzel alıntılar yapabilirsiniz kitaptan ama sadece alıntı yapmak için de tabii bir kitap okunmaz. Ben size birkaç alıntı paylaşayım hakikaten. Biz Tanrı'dan, ben ise şeytandan doğdu. İtaat erdem, gurur kusur, kişisel bilinç hastalıktır. Güzel olan akılcı, akılcı ve yararlı olandır. İnsanı suçtan arındırmanın yolu onu özgürlükten arındırmaktır. Ya bu gibi güzel alıntılar var kitapta. Yani bunların altını çizersiniz. Yani hayatınızda, fikir zulanızda kalır. Son olarak hayatımda hep kitap okudum. Hep yaptığım işler kitapla ilgili. Bu kitap beni çok gerdi. Yine de kararı size bırakıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.